Hmm. Hmm. Gerçekten çok güzel olmuş. Hmm. Harika. Yani güzel oldu. Evet, şu anda ben bunu açtım. Bu böyle bir şekilde oldu. Yani güzel bir şekilde oldu her şey elhamdülillah. Biraz yakında göstereyim. Yani böyle bir şekilde. Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Aldı ben şurada.
Bugünkü videoda hoş geldiniz. Bugün bizim misafirler geliyorum ama o misafir kim? Bir Türkler, bir abi var. Onlar bizim eve geliyorsun. O zaman onlar bizim misafiriz. O zaman ben, ben, ben yapıyorum yemek. Excuse me. Ben yapıyorum, ben. Yalan söylemiyorum. Ben ilk önce bunu o yaptım, pişirdim. Ondan sonra ben soğanla bu yapıyorum. Ne oluyor?
Kavuruyorum.
Kavuruyorum. ठीक है ना? Yani biz bir şey yapacağız. Yani benim tatil var. O yüzden de ben bunu yapmak zorundayım. Hem de misafirler geliyorum. Evde zaten misafir var. Biz bunu yapacağız, onu yap.
Hop ya sarıcıya teri
Tamam ya, o kadar konuşma sen. Bırak. Gallate. Bak.
Herkese merhabalar, selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de mutfaktayız. Bütün gün oldu mutfakta geçirdik günümüzü, sağ olsun Ali. Her şeyi yavaş yavaş yaptığı için o yüzden biraz gecikiyoruz.
Gecikiyorum ne demek?
Bugün e, bir Türk abimiz var, evimize geliyor ve e, yemek yapıyoruz. Öyle hazırlıklar.
Hmm.
Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir şey söylemek istiyorum.
Çaktın.
Lütfen videomuzu şimdiden beğenin. Şimdiden paylaşın. Emin olun çok güzel bir video olacak. O yüzden bizlere güvenin ve videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Ben bunu o yapacağım. Ee, evet. Bugün yani inşallah güzel bir video olacak. Ben şimdi başladım. Yani ilk önce ben bunu o yaptım, pişirdim. Ondan sonra ben yaptım. Çünkü e, her gün her gün böyle uzun video oluyorum. Yani ben biraz böyle bakıyorum, ter oldu. Bende sıkıntı yok. Bende sıkıntı yok. Ben güç yapacağım İnşallah. Bekle, sonra Hmm. Evet, gördüğünüz gibi yani bunu şu anda biraz o oldu. Altın rengi oldu. Ha?
Kahverengi oldu herhalde.
Kahverengi oldu. Ya tamam ya. Şimdi yani bu böyle oldu. Şimdi bir içinde ben sarımsak ve o zencefil atacağım.
Zencefil.
Bu arada benim yanımda bir şey var. Hello. Hello, how are you? Fine. Bu böyle geziyorum ama rahat bir şekilde geziyorum. Bu böyle yapacağım. Git, git, git. Yeniden geliyorum. İçinde ben bu atacağım. Bırak.
ये brown नहीं हुई।
Oldu ya.
Pink है हाले pink.
Ya Neslihan diyorum olmadım, ben diyorum oldu.
नहीं हुई ना। पीछे हो जा। इधर है तो पीछे करी। चल जा उधर खेल बाहर।
Bence bu güzel oldu. Neslihan bence kıskanıyorum yani bu iyi yemek yapacağız falan. Böyle değil.
क्या हुआ?
Ama ben o zaman da iyi yapacağım. Güzel bir şey yapacağım. Evet, şimdi ben bu bunu attım. Ee, sarımsak ve zencefil. Bunu ben
Haider
karıştıracağım.
आ जाओ आ जाओ, इधर आ इधर आ जाओ, इधर आ जाओ।
Bundan sonra
मम्मा इसको पकड़ो।
domates atacağım içinde. Bu bekliyorum bize. Evet, şu anda domates domates attım içinde.
अच्छा फिर बारिश
Yani Neslihan bana böyle dedi. Yani sen iyi yapmayacağım. Ben Bismillah okudum. Yaptım inşallah. İyi yapacağım. İnşallah. İnşallah. Yani ben şu anda o o yapayım. Ateşte biraz fazla yaptım ben. Şimdi biraz bu olacak.
साले ले ले।
Ondan sonra ben size göstereceğim. Evet, bu arada şimdi ben Neslihan bu içinde o biber açacak. Az az az, fazla değil. O yeşil biber açacak. Bak bu kadar.
Ondan sonra bu ne? Pudina.
Bunu ben de bilmiyorum.
O zaman neden atıyorum?
Bu şey ya.
Dhania. Suka dhania.
Ee, maydanoz. Kuru maydanoz.
Maydanoz.
Öyle diyeyim size.
Evet. Yani bu sadece bu yapacak. Yani içinde şeyler böyle koyacağız. Çünkü ben bir yanlışlıkla yaptım. O zaman iyi değil. Bu, bu ne? Garam masala. O ne oluyorum?
Bu sıcak bir baharat oluyor.
Baharat oluyorum. Yani şimdi
Haldi gider haldi.
iyi oldu bence.
Haldi.
Güzel gözüküyorum ya maşallah. Evet, ben iki tane biber at, e, kestim içinde bu böyle. Bu biraz acı oluyorum. Bu üç tane ben kestim. Ondan sonra bu acı olmuyorum benim içinde böyle kestim. E, bu ben böyle açacağım.
Kat ला के पा लो।
Bu, bu da böyle açacağım.
मुझे कौन
Ondan sonra yani bu biz ben baktım da tattım. Bu ne attım ben?
जल्दी P low.
Ben ne yaptım?
Tattım.
Tattım. Ama güzel oldu. Evet. Şu anda ben içinde bu yani et atacağım. Bunu ilk önce ben o yaptım. Size söyledim. İlk önce ben bunu içinde bu atacağım.
पानी
Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Ee, bismillah. Ben attım içinde. Güzel gözüküyorum ya. Yani ben de böyle şeyler yapmak biliyorum. Ama insan o yapacak. Onu diyorum. Demek ki her şey oluyor. Bu da yani bu ben kullanmayacağım. Bu böyle kullanacağım bunu. Çünkü o kesiyorum. Demir kesiyorum ette. Ben o yüzden kullanmayacağım. Şu anda bunu kullanacağım. Böyle iyi oluyorum. Ya güzel olmaya başladım ya. Maşallah. Neslihan şu anda ekmek yapacak. Ben bunu yapıyorum. Güzel bir şekilde. Ondan sonra inşallah güzel olacak.
Yani eskide de ben, biz yapıyorsunuz. Yani beraber iş yapıyorsunuz. Öyle değil ki ben evde e, yani tatil oluyorum, ben oturuyorum falan güzel bir şekilde. Ama ben evde oluyorum, o zaman ben yapıyorum böyle şeyler. Yani Neslihan da yanımda yani iş yapıyorum. Çünkü bütün gün çocuklarda bakıyorum, banyo yapıyorum, bu yapıyorum, o yapıyorum. Bütün gün ben evde oluyorum. Ama ben sabah işten geliyorum. O zaman ben saat üç iki kadar uyuyorum sabah. Yani olan, olan kadar uyuyorum. Ondan sonra ben kalkıyorum. Bu da beraber yani iş yapıyorum. Çocuklara bakıyorum. Bir o iş yapıyorum. O zaman ben çocuklara bakıyorum. Bazı işler, işler yapıyorum. O da yapıyorum. Maşallah Neslihan çok iyi iş yapıyorum ama böyle yani çok kendini de yoruyorum. Ben biraz onu yani ya yani o benim için ne yaptım? Ben de ne diyeyim ya? Ben o kadar fazla Türkçe de bilmiyorum. Ben çok şeyler demek istiyorum. Söylemek istiyorum ama Türkçe bilmiyorum fazla. Yani çok şeyler bilmiyorum. Ama elhamdülillah biz evde iyiyiz. Tamam, bu olacak, ondan sonra ben size göstereceğim. Çok konuştum ben. Evet, şu anda bu şekilde oldu. Yani yapmış gibi oldu. Bu yani ben bunu o yaptım. Fry yani kaynattım. Ne yaptım bilmiyorum. Ama şu anda ben biraz içinde su koyacağım. Ondan sonra ben bunu kapatacağım bunu beraber. İlk önce ben biraz daha bunu karıştırayım. Ondan sonra ben e, içinde su koyacağım. Ondan sonra kapatacağım. Çok güzel inşallah oldu. Evet, şu anda ben bunu açtım. Bu böyle bir şekilde oldu. Yani güzel bir şekilde oldu her şey elhamdülillah. Biraz yakında göstereyim. Yani böyle bir şekilde olmuş. İçinde şu anda ben bu biberler atacağım. Bu da yani güzel olacak. Ondan sonra bence yemek oldu. Ha, bir şey söyle bir bana. Yani video nasıl oldu? Yemek nasıl oldu? Güzel oldu ya olmadı, bu da söyle. Biraz daha ben bunu kapatacağım ama iyi bir şekilde olacak her şey.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda elhamdülillah yemek oldu. Ben bunu şimdi ocağı kapatacağım. Böyle kapattım, oldu. Ben biraz yani içinde bir şey bakacağım. Bu geçiyor burada. Şimdi kapatacağım. Güzel gözüküyorum İnşallah. Ben biraz bunu, biz normalde elde beraber yiyoruz. Şu anda ben böyle yapıyorum. Siz diyorsunuz yani böyle. Bunu dur ya. Hmm. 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 Gerçekten çok güzel olmuş. Hmm. Harika. Yani güzel oldu. Hmm. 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 Ben yalan söylemiyorum. Çok güzel olmuş. Ben, ben çok yoruldum. Bir şey olmaz. Hmm. Hmm. Şimdi video böyle beğeni yapın. Ne oldu? Hmm. Video Neslihan sonlandıracak. Ben biraz sonra. Evet, bu arada ben cicik de yaptım. Bunu biraz karış-, karıştıracağım. Yani bu içinde nane oluyorum. Ee, nane bir de biber. Bu mide içinde de o kadar güzel oluyor yani. Mide içinde de çok güzel oluyor. Mide yani kimse de yani midede sıkıntı var falan. O yüzden de bu çok yani güzel bir şey oluyor. Evet, benim işim bitti. Şu anda Neslihan misafirlere de yemek yedirecek. Hem de abla da geldi mi onlar da yedirecek. Biraz sonra konuşuruz. Evet, bu arada ben mutfakta yani bu da toparlayacağım biraz. Yani rahat bir şekilde. Bunu ben temizleyeceğim. Ondan sonra göstereceğim.
Evet, herkese tekrardan selamünaleyküm. Yine ben geldim Neslihan. Ee, şimdi biz yemeklerimizi yedik. Türk abilerimiz geldi. Oturduk, sohbet içtik, çayımızı içtik. Ondan sonracığıma bayağı böyle güzel bir vakit geçirdik. Onları yolladık. Ee, ondan sonra videoyu da artık sona e, kapatayım dedim. Kapatınca da ben kapatıyorum o yüzden. Ee, ondan sonracığıma biliyorsunuz bugün yine canlı yayınımız var. Hafta sonu cumartesi ve pazar günü canlı yayın yapıyoruz. Onun haricinde beş gün video atıyoruz. Gerçi bugünlerde beş gün olmuyor. Yani beş tane video atamıyoruz ama elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz. Muhammed Emre'nin de uykusu geldi bu arada. Ee, lütfen bizlere destek olmayı unutmayın. Instagram'dan bizleri takip edin. Bizlere ulaşmak isteyenler Instagram'dan mesaj atabilirler, ulaşabilirler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda inşallah yine görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.